Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Sonsöz Televizyonu'na hoş geldiniz. Evet, bugün neyi konuşuyoruz? Bugün yine çok önemli bir konuyu konuşacağız. C H P Genel Başkanı Özgür Özel'e e, dün Sırrı Süreyya Önder'in e, cenaze töreninde bir saldırı düzenlendi. Bir kişi yumruklu bir e, saldırı gerçekleştirdi. Bunun nedenleri ne? Yani siyasi dilin bunda etkisi var mı? Çünkü telef kelimesini kullanmıştı Cumhurbaşkanı. M H P Genel Başkanı sokağa çıkamazsınız dedi. Ee, diğer taraftan e, Alparslan Türkeş'in kızına bir saldırı oldu. Bunun sebepleri ne? İfadesine baktığımız zaman ifade ne kadar tutarlı? E, C V'sine, adamın geçmişine baktığımızda saldırganın tamamen bir suç makinesi, pek çok şeyden hüküm giymiş, çocuklarını öldürmüş birisinden bahsediyoruz. Bunun öncesine baktığımız zaman e, Kemal Kılıçdaroğlu, bundan önceki C H P Genel Başkanı, yine bir saldırı olmuştu. Oradaki inek hırsızıydı. Bugün Özgür Özel'e saldırı düzenleyen e, bir suç makinesi, çocuklarını öldürmüş bir katil. E, gerçekten bunların sebepleri ne? Planlanmış e, saldırılar mı bunlar? Hepsini konuşacağız. Kiminle konuşacağız? Murat Bey'le konuşacağız. Merhaba Murat Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk sevgili Ebru. Ya önce şunu söyleyeyim. Bu saldırının nedenini öğrenmek istiyorsak önce İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya görevden alınmalıdır. Sonra Emniyet Genel Müdürü görevden alınmalıdır. Sonra Emniyet İstihbarat Dairesi Müdürü, Daire Başkanı neyse o görevden alınmalıdır. İstanbul İl Emniyet Müdürü görevden alınmalıdır. Orada e, alanın güvenliğini sağlamakla sorumlu olan Emniyet Müdürü her kimse ve diğer yetkililer görevden alınmalıdır. Özgür Özel'in koruma ekibinin başı ve tamamı görevden alınmalıdır. Şimdi herkesin e, pek bilmediği şey şu. Bir kere bu tip kişilerin, Özgür Özel gibi, işte Recep Tayyip Erdoğan ya da Devlet Bahçeli gibi kişilerin koruması devlete emanettir. Yani ortada bir zaaf ya da kasıt varsa ya da bir eksiklik varsa bu tamamen devletin zaafıdır. Devletin içindeki bir takım mihrakların kastıdır. Yani şimdi buradan bir itibar suikastı yapıp da işte C H P e, Genel Başkanı koruyor demek e, anlamsızlıktır. Tam da yani işbirlikçi bir ahlaksızlıktır. Önce bunu burada söylemiş olayım. Yani ortada ben bir zaaf görüyorum. Bu zaaf tamamen devletin zaafıdır. İstihbaratın zaafıdır, polisin zaafıdır, koruma ekibinin zaafıdır. Fakat Türkiye'de böyle çok dava gördük. İşte Uğur Mumcu'nun katli. İşte saydığımız zaman Bahriye Üçok, Muammer Aksoy, Turan Dursun, hatırlarsan Hrant Dink'in katili polislerle bayrak önünde şey yapmış yani.
Fotoğraf çektirmiş, evet.
Şimdi kendini devlet zanneden, devlet içerisinde yuvalanmış bir takım mihraklar var. Bunlar e, suç işlemekten çekinmiyorlar. Ben bu işte böyle bir mihrakın dahlinin olduğunu düşünüyorum. Niye düşünüyorum? Ya bir kere adam, adamın seçilmesi. E, şimdi bu yani adam dedik ama yani lafın gelişi adam. E, Adam iki çocuğunu öldürmüş, ikisini yaralamış. Üstelik de öldürürken önce tabancayla vurup sonra bıçakla katletmiş bir insan. Şimdi bir sürü hırsızlıktan ve işte tehditten filan sabıkası var. Olay da böyle fi tarihinde bin dokuz yüz ellilerde işlenmiş bir olay değil. Yeni iki bin dörtte bu adamın on altı yıl sonra sokakta olmaması lazım. Yani şimdi adam e, deliyse diyelim ki tımarhanede kapatırsın.
Evet.
Adam suç makinesi ise hapishanede kapatırsın. Bir kere başlı başına bu adamın sokakta olması bir problem. Bu insanın içimizde dolaşması bir problem. Bu tüm yurttaşlar için bir e, tehdit. Ama kimse konuşmadı. Burada herhalde ilk defa e, seninle konuşacağız. Şimdi bu adam şartlı tahliyeyle çıkmış. Dolayısıyla bu işlediği suç e, şartlı tahliyesini yakar.
Evet.
Ve müebbet yemiş bu adam. Şartlı tahliyesini yaktığı zaman tekrar içeriye girer, müebbete yatar. Dolayısıyla bunu biliyorsun Türkiye'de suçlular hukuku avukatlardan hatta hakimlerden bile iyi bilirler. Şimdi bu adam bunu bilmiyor olması mümkün değil. Bile bile bunu göze alması için çok ciddi bir şekilde azmettirilmiş ve korunacağına söz verilmiş olması gerekir. Şimdi işte Hrant Dink'in katilini de çok kısa bir sürede bıraktılar. Adam dışarıda dolaşıyor. Abdi İpekçi'nin katili ahkam kesiyor. Adam üstelik bir de üstüne papayı vurduğu halde. Şimdi Türkiye'de böyle e, siyasi cinayetlerin failleri e, çok kısa sürede dışarıya çıkıyor. Ama bakıyorsun hayatında eline silah almamış Osman Kavala yedi sekiz yıldır içeride. Selahattin Demirtaş aynı şekilde içeride. E, sadece küfrettiler, tweet attılar diye şeyler, gençler içeride. Ama yani
Tweet attı diye yine Zafer Partisi'nin genel başkanı içeride.
genel başkanı içeride. E, onu unutmayalım. Yani adamın attığı iki tane, üç tane tweette hiçbir şey yok. E, eline hayatında silah almamış, kimseyi tehdit etmemiş bir adam içeride. Ama e, bu adam dışarıda. Bir kere burada bir sorun var. İkincisi, bu adam bu işi niye yaptı? Yani bu adam bir suç işlediği zaman şartlı tahliyesinin yanacağını biliyor. Şimdi bu suçu diyelim ki ben işleseydim, işte basit yaralamadan, yani hakimin takdirine göre basit yaralamadan veya nitelikli saldırıdan Birkaç yıl hapis cezası alırdın, onu da paraya çevirirlerdi. Ama bu adam işlediği zaman şartlı tahliyesi yanıyor. Demek ki bu adamı bu suçu azmettiren çok ciddi bir odak olabilir. O odak bu adamı dışarıya çıkaran odak olabilir. Çünkü ileride kullanmak için bu tip adamları piyasaya süren odaklar olduğunu düşünüyorum Türkiye'de. Bu insanlar her şeyi yaptırıyorlar. Ya işte düşünebilir misin? Sinan Ateş'i Ankara'nın göbeğinde öldürttüler bir torbacı. Kimin öldürttüğü, kimlerin azmettirildiği konuşuluyor ama haklarında işlem bile yapılmıyor.
Evet.
Dolayısıyla şimdi Türkiye'de böyle işler vakayı adiyeye dönüştü. Bu da çok tehlikeli bir şey.
Murat Bey, hatırlamıyor musunuz Kemal Kılıçdaroğlu'nu da yine darp eden o şey inek hırsızı adam, ismini bile hatırlamıyorum şimdi ama e, yani gidip bütün bir sürü insan elini öptü.
Tabii. Ya normal şartlar altında insanlar iktidara öfkelenir. Bir tepkileri varsa tepkisini iktidara koyar. Ne bileyim iktidar milletvekiline, iktidar bakanına falan bir tepki koyabilir. Bir, bir, bir mantığı vardır. Ama muhalefete saldırmak ancak iktidarın veya iktidar mahfillerinden beslenen bir takım odakların, karanlık odakların azmettirmesiyle olur. Yani bir insan muhalefet e, partisine niye saldırır? Yani öfkeyi yönetene şey yaparsın, yönetene, eleştirene öfken olmaz. E, ama bakıyorsun Türkiye'de hep muhalefete bu tip saldırılar oluyor. E, bu bile başlı başına bir kuşku nedeni.
Evet.
İkincisi, Özgür Özel'in yakın korumasının çok büyük zaafı var. Yakın koruma ekibinin çok büyük zaafı var. Alanda güvenlik alan, bir de şimdi olay öyle bir yerde oluyor ki Ebru, zaten bir provokasyona gebe bir ortam. İşte Türkiye'deki çatışma taraflarından birinin önemli bir isminin cenaze töreni, bir sürü siyasi katılıyor vesaire. Yani orada güvenlik önlemlerinin en üst dereceye çıkarılması lazım. Yani bu adamın yüz tanıma sistemiyle tanınıp sorumlu bir adam diye gel kardeşim şöyle bir köşeye diye alıp alandan uzaklaştırılması lazım. Hiçbir suç işlemese bile. Yani bir tehdit unsuru. O adamın orada bulunması normal değil. Bugün gibi alan önlemleri alınmamış ama bakıyorsun bir tane bakan veya bir tane işte milletvekili bir yere giriyor. Oho, yollar kesiliyor, bilmem ne yapılıyor, polis kordonları vesaire. Yani çok ciddi bir güvenlik zaafı var. Başta dediğim gibi Sayın Cumhurbaşkanı'nın öyle bir geçmiş olsun telefonuyla falan geçiştirilecek bir iş değil bu.
Ama ismini bile kullanmadı geçmiş olsun derken, yani Özgür Özel ismini bile geçirmedi.
Derken ya, ya Devlet Bahçeli'yi ben e, Yani o bir tuhaf adam. Yani böyle bir şeyde ne oldu yani Özgür? Şimdi bak, bu Türkiye'de siyaset, bugün Can Kakışım onu yazmış. Siyaset güç üzerinden yapılıyor. Ya bu burada yapılan bir itibar suikastı. Ya işte bunlar genel başkanlarını koruyamıyorlar. Şey, Özgür Özel kendini koruyamıyor, güçsüz Türkiye'yi nasıl yönetecek diye bir itibar suikastidir bu. Bunda da açıkça söylüyorum. Ee, hani herkesin çok iyi bildiği bir örnek vardır imam ve cemaat ile ilgili. Şimdi burada tekrar etmeyeyim. Ee, sonuçta işte telef edeceğiz, sokağa bile çıkamazlar bilmem ne gibi böyle söylemlerin bir yansımasıdır. Ama sadece söylemlerin yansıması, ben bunun planlı programlı bir saldırı olduğunu düşünüyorum. İşaretler onu gösteriyor. Ee, burada bir zaaf varsa devletin zaafıdır, istihbaratın zaafıdır, polisin zaafıdır. Umarım resmi memurların karıştığı bir taammüt yoktur. Çünkü mesela Hrant Dink olayında onu da gördük. Devlet memurları karıştığı bir taammüt vardı. Adamı sokak ortasında öldürdüler. Herkes de öleceğini biliyordu. Yani ben sanki bu saldırının da yapılacağını herkes biliyordu. Alan ona göre ayarlandı. Yani şimdi o adamın protokol kapısında ne işi var? Yani adam e, İskenderun'da yaşıyormuş, gelmiş lüks bir otelde kalmış. Yani geceliği bin beş yüz lira falan filan. Ee, bir
Ondan sonra market kartı vermediler diye diye bir
işte tesadüf protokol kapısında, yakasında da şey varmış. Ee, Sırrı Süreyya Önder'in resmi varmış. Yani e, ben burada olmasına da bir gerekçe yaratmış filan. Sonra bana ekmek kartı vermediler, yemek kartı vermediler. Ben de öfkelendim, saldırdım diye de gerekçe üretiyor. Bunların hepsi öğrenilmiş yani bilmem kim bana para verdi de saldırdım diyecek hali yok. Muhtemelen bu e, şahsın çok az bir ceza aldığını, kısa sürede aramıza döndüğünü göreceğiz. Cezasız kalacak. Aynı inek hırsızının e, böyle pohpohlanıp kısa sürede aramıza döndüğünü, tutuksuz yargılandığını ve ciddi bir ceza almadığını gördüğümüz gibi. Ama e, son olarak şunu söyleyeyim Ebru. Türkiye'de adalet ve infaz sistemi çökmüştür. Bakın bu böyle devam ederse insanların Türkiye'de adalete güveni tamamen buharlaşacaktır. Sonuçta e, adalet güven, adalete olan güven buharlaşırsa herkes kendi cezasını kendi vermeye, kendi adaletini kendi tesis etmeye kalkar.
Evet.
Şimdi yani benim aklım almıyor bu kadar ağır suçlara bulaşmış bir kişinin e, sokakta elini kolunu sallayarak dolaşması benim aklım ermiyor. Senin eriyor mu bilmiyorum.
Kesinlikle bize, yani benim de ermiyor. Eminim ki izleyicilerimizin de hiçbirinin aklı ermeyecektir. Peki siz son olarak dediniz ama ben son olarak size şunu da sormak istiyorum. Ee, şimdi genelde böyle şeyler karşımıza geldiği zaman hep bir Osmanlı kelimesini de duyar olduk ya. E, dünkü adam da aynı cümleyi kurdu. Osmanlı torunuyum dedi. Nedir bu Osmanlı torunuyum ya da Osmanlı sevdası ya da neden hep böyle bir şey yapanlar arkasına Osmanlı'yı alıp da böyle bir şey yaptıktan sonra bu cümleyi kurar oldular?
Şimdi sebebi şu, Osmanlı uzun zamandır bizim iktidar peşinde koşan, güç peşinde koşan bir zümre var. Bunlar oldukça cahil, herhangi bir kendilerini idame ettirecek yeteneği olmayan ama güç heveslisi, kifayetsiz muhterisler. Bunlar Osmanlı'yı bir güç simgesi olarak alıyorlar. Halbuki Osmanlı yani perperişan olarak yıkılmış, son iki yüz yılını kah Almanların, kah İngilizlerin, kah Fransızların, kah Rusların eteğine tutunarak zor bela sürdürmüş. Sonuçta zelil olmuş, yıkılmış bir devlet. Ama bunlar Osmanlı olmayı e, bir yanlış imge peşinde koşup bir güç budalalığı çerçevesinde sahipleniyorlar. Bir Osmanlı diye bir halk yoktur. Osmanlı diye bir aile vardır. Yani eğer Hanedan-ı Ali Osman'dan biri değilsen Osmanlı torunuyum, Osmanlı çocuğuyum demek e, fazlasıyla sallamak olur. Yani öyle bir gerçeklik yoktur. Osmanlı diye bir halk yoktur. E, hatta Osmanlı diye bir devlet bile yoktur. Yani devletin resmi adı devleti alidir. Ama işte popüler kültürün dayattığı bu e, bir Osmanlı şeyi, e, algısı ve güce hevesi, kifayetsiz muhterislerin bunu sahiplenmesi var. E, Dolayısıyla bu yanlış bir kültür. Ama ne yazık ki toplumumuzda güç heveslisi, güce kolay yoldan ulaşmak. Bunu televizyon dizileri destekliyor, e, güncel popüler kültür destekliyor, bir sürü şey destekliyor. E, Kısa yoldan güce kavuşmak gibi bir heves var. Kısa yoldan köşeyi dönmek gibi bir heves var toplumda. Osmanlılıkta ona karşılık gelen bir algı oldu. Bilinçli olarak yaratıldı. Halbuki yani son iki yüz yılını, üç yüz yılını hasta adam olarak geçirmiş, perperişan olup dağılmış bir devlettir. Bir ailedir. Ee, netice itibariyle ama halkta böyle bir şey var. Bunları da görüyoruz zaten yani e, birçok yerde karşımıza çıkıyor. Özellikle sosyal medyada çok dolaşıyorlar. Ben Osmanlı çocuğuyum, ben Osmanlı torunuyum diye. Ya bu Cumhuriyete alternatif bir düzen sunma, takdim etme şeyidir. Yani onlar Osmanlı çok iyiydi, Cumhuriyet çok kötüydü propagandası yapıyorlar. Yani Cumhuriyete alternatif yaratma çabası. Yani kolay değil, mümkün değil.
Evet.
Yalanlar üzerine bir e, bina inşa edemez.
Evet, beyhude çabalar diyelim o zaman. Bugünkü videomuzu da böyle e, kapatalım. Çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Sağ olun.
İyi günler.